Zaman. Zaman nedir ? Nasıl işler ? Herkese göre zaman aynı mıdır ? Okulda dersteki bir öğrenci, çalışan bir işçi ya da zamanın nasıl geçtiğini anlamadan eğlenen bir genç. Evrendeki zaman olgusunu insanlar olarak nasıl algılarız ? Peki, ışık hızına yaklaşık bir hızda gidersek ne olur ? Hadi gelin videoda bu soruların cevaplarına birlikte bakalım. Zaman, ölçülmüş veya ölçülebilen bir olgu olmakla birlikte fiziğe göre göreceli bir kavramdır. Aristo ise zamanı hareketin bir sonucu olarak ortaya çıktığını belirtmiştir. Tarihte insanoğlu ilk başlarda zamanı yıldızlara ve güneşe bakarak anlamaya çalışmış, hesaplamalar yapmışlardır. İnsanlar hayatlarını mevsimlere göre ve ekinlerin hasat zamanını, göç zamanını gibi olaylara göre kendilerini ayarlamışlardır. Daha sonra insanoğlu zamanı küçük birimlere ayırma ihtiyacı duydular ve böylece yılları aylara, ayları ise haftalara böldüler. Fakat bununla da yetinmediler. Çünkü zamanı daha küçük birimlere ayırmak gerekiyordu. Ve böylece daha çağdaş dönemlerde dakikalar, hatta saniyelere ayırma ihtiyacı duydular. Mezopotamya'da ortaya çıkan büyük medeniyetlerin temelini atan Sümerler, yılı ilk olarak birimlere bölen uygarlıktır. Ve daha sonra sırasıyla Mısırlılar, Yunanlılar ve Romalılarla zaman kavramı daha çok gelişmiştir. Zamanı belirli birimlere ayıran insanoğlu, zaman kavramını daha da sorgulamaya başlamış ve değişik olgular ve teoriler geliştirerek bu sefer de zaman kavramının nasıl işlediğini anlamaya çalışmıştır. on dokuzuncu yüzyılda ünlü fizikçi Albert Einstein'ın ortaya attığı özel görelilik kuramı gibi. Bu kuramın mantığı, zaman, hareket ve mekan her zaman birbirine bağlıdır. Yani Einstein'ın belirttiği gibi zaman ancak hareketle, cisim hareketle, hareket ise cisimle vardır. Hiçbiri bir diğerinden bağımsız değildir. Bu kuram Newton'un belirttiği zaman her yerde aynı işleyen ve herkese göre aynı olan fikrini yıkıyordu. Peki bu kuramı daha net bir şekilde anlamak için isterseniz Einstein'ın birkaç öngörüsüne bakalım. Einstein, eğer cisimler hızlanırsa zaman cisim için daha yavaş akacaktır ve ışık hızına ulaşılırsa zaman durmalıdır diye belirtmiş ve durağan bir kütleye sahip olan cisimlerin hiçbir zaman ışık hızına erişemeyeceğini eklemiştir. Bilim insanları yüz yıldır bu kuramın doğru olup olmadığıyla alakalı birçok deneyler yapmışlardır ve birçok kez de kanıtlanmıştır. Şöyle ki, yapılan bir deneyde içlerinde çok hassas atom saatleri olan iki uçak farklı hızlarda farklı yönlere doğru hareket ettirilmiş ve saatlerin hızlandığı ve yavaşladığını gözlemlemişlerdir.
Daha ilginç bir deneyde ise Güneş'ten dünyaya gelen nötrino ve müonların yüzde doksan dokuz virgül beş oranında ışık hızına yakın hızları olduğu için yaşam sürelerinin dünyada üretilenlere göre çok daha uzun olduğu keşfedilmiştir. İzafiyet teorisi olarak da adlandırılan bu kuramda kütle çekimi ne kadar güçlüyse zaman o kadar yavaşlar. Buna en iyi örnek kara delikler diyebiliriz. Kara delikler maddesel oluşumların ve ışığın kendisinden kaçamayacağı kadar büyük olan kozmik cisimlerdir. Bu cisimlerin içinde zamanın yavaş aktığı veya hiç akmadığı tahmin edilmektedir. Bu olayı şöyle bir ikizler paradoksundan örnek vererek açıklamaya çalışalım. Aynı yaşta bir ikizinizin olduğunu düşünelim ve uzay gemisiyle kara deliğin yanında gidiyorsunuz ve biraz dolaştıktan sonra size göre geçmeyen zaman dünyaya döndüğünüzde her şeyin çok farklı olduğunu ve sizin yaşınızın hala aynı olduğunu fakat ikizinizin sizden çok daha fazla yaşlandığını görüyorsunuz. İşte bu yaşlanma farkı kara deliğin kütle çekim gücüne ne kadar maruz kaldığımızla doğru orantılıdır ve zamanın akma hızına da böylelikle etki etmiş olur. Günümüzde sürekli ışık hızına ulaşmanın bir yöntemini bulmaya çalışıyorlar. Fakat ışık hızına ulaşmak mümkün değil. Eğer bir gün insanoğlu ışık hızına ulaşılabilecek bir araç geliştirebilirse, gerçekten ışıktan hızlı olduğumuzda başka boyutlara geçebilir miyiz? Ya da zamanda yolculuklar yapabilir miyiz? Bilim insanlarına göre zamanda yolculuk mümkün değil. Ama bir gün gerçekten ışık hızını aşıp başka galaksilere ulaşabilirsek, geçmişi görüntüleme şansımız olabilir diye düşünmektedirler. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.